Hocam şunu sormak istiyorum. Fenerbahçe'nin transferlerini burada değerlendirirken hep, ikinize de değerlendirdik birçok programda. İdeal orta saha kurgusunu sordum hep. Kim olmalı? Çünkü çok fazla aday var. Gustavo var, Ozan var, Sosa var, Mert Hakan var. Ya bugün bir kez daha gördük ki Ozan Tufan bu takım için Mert Hakan'a rağmen, Jose Sosa'ya rağmen, Gustavo gibi klas bir isme rağmen takımda farklı bir belirleyiciliği var. Yani Ozan Tufan, yani birçok Fenerbahçe taraftarı ikiye ayrılıyor Ozan Tufan'la alakalı. Bu mevcut rotasyonda ilk 11 başlamalı ya da başlamamalı konusunda ama Ozan Tufan bugün gösterdi ki onun muadili sanki orta sahada hala çok fazla yok.
Müjdat'cığım, oyuncuların yaşam hikayelerini iyi incelemek gerekiyor. Ben kendi adıma oyuncuların yaşam hikayelerine şöyle bakıyorum. Ozan Tufan Fenerbahçe'de 1-2 sezon hayal kırıklıkları yaşadıktan sonra Alanya'ya gitti. Ve Alanya'da yaşamış olduğu performans itibariyle tekrar Fenerbahçe'ye geldi. Dolayısıyla benim için geçerli olan şu, bu noktada şu devreye giriyor. Eğer sen Fenerbahçe gibi Türkiye'nin büyük kulüplerinden bir tanesinde hayal kırıklıkları yaşayıp daha sonra ligimize yeni çıkan, hatta ikinci ya da üçüncü sezonuydu Alanya'nın yanlış hatırlamıyorsam, eğer oralarda gidip başarılı olabiliyorsan bu senin futbola, profesyonel yaşantına ve bakış açısını bize aslında bir hikayesini anlatıyor. Dolayısıyla ben buna saygı duyuyorum. Ve saygı duyduğum için de Ozan'ın oradaki performansı tekrar Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe'den de tekrar A milli takıma. Şimdi bu oyuncunun karakteriyle ilgili bize şifreler veriyor. Bu da benim için çok kayda değer bir şifre. Bunu aynısını Burak Yılmaz için de söyleyebilirsin. Türkiye'nin birçok büyük kulübünde oynayıp sonra o hayal kırıklıklarından sonra Trabzonspor'da çıkış yakalayıp daha sonrasını biliyorsunuz. Dolayısıyla ben Ozan Tufan'ın orada bu anlamda muadili olmadığını düşünüyorum. Bu çok mental güç isteyen bir iş. Bu futbolculuk, profesyonel futbolculuk çok ciddi özveri veren, isteyen bir iş. Ve bunu yerine getirebiliyorsan ve Alanyaspor gibi bir takımda gidip oynayıp geri gelebiliyorsan sen bir takım şeyleri bence aşmışsın. Dolayısıyla kartlarını da kozunu da doğru oynamak istiyorsun.
Bir de geçen sene Fenerbahçe'nin iyi oynadığı,
Ayakta duran oyuncularından bir tanesiydi.
evet, rakiplerini sindirdi. Şimdi bazı maçlar var. Fenerbahçe için geçen sene çok kötü hatırlanıyor. Evet, ligi 7. bitirdi ama sezonun 3/2'sini Fenerbahçe şampiyonluk adayı olarak oynadı. Bu da unutuluyor çoğu zaman yorumlanırken ve bu durumdayken Fenerbahçe'nin orta sahadaki direnç merkeziydi Ozan Tufan. Beşiktaş maçı, Medipol Başakşehir maçı iç sahada, Trabzonspor deplasmanı kaybedilen maç. Yani Ozan Tufan'ın o maçlarda ortaya koyduğu kapasite gerçekten
Dinamizm. Aslında oradaki anahtar kelime dinamizm olduğunu düşünüyorum.
başka seviyedeydi. Ve bu sene hala bu kadronun o enerji merkezi olacak sanki.
Şimdi bu sinyalleri veriyor. Şimdi onun yanına bir tane klas oyuncu geldi. Jose Sosa. Artı Gustavo bence çok klas bir oyuncu. Dolayısıyla burada harmanlayarak iyi bir orta saha çıkacak gibi gözüküyor. Yani bunu ilk maç olarak söylemiyoruz. Genel olarak baktığımız zaman da bu orta saha ki buna iyi bir Mert Hakan Yandaş da eklenirse, Mert Hakan Yandaş'la ilgili bir takım soru işaretleri kafamda var, o ayrı bir konu. Ama elindeki üçlü, dörtlü, beşli alternatifler Fenerbahçe'nin orta saha açısından iyi alternatifleri var. Kenarlardaki alternatifleri de Fenerbahçe çoğaltınca bu sefer daha da sonuca gidebilecek bir Fenerbahçe'yi görebiliriz. Çünkü geçen sezonun en büyük problemi Fenerbahçe'nin sonuca gidemiyordu.
Yani ideali sorduğun için söyleyeyim. Orta sahada Fenerbahçe'nin bence herkesin sağlıklı ve formda olduğunu düşündüğümüzde bu takımın 6 numarası Gustavo. Ve o 6 numaraya çok ciddi bir standart getirmesi beklenir. Ben beklerim şahsen. Niye beklersin? Bir kere hani Gustavo'nun geçmişine baktığında gerek Bundesliga performansı gerek Marsilya performansları bize bunu bekletiyor. Yanındaki oyuna yön verecek, topa yön verecek oyuncu kim dersen oradaki o pasör hücumcuyu da Jose Sosa olarak belirlersin. Evet, Jose Sosa'nın yaşı ilerleyen dönemlerde sezon ilerledikçe, daha doğrusu ritmini bulana kadar belki biraz problem yaratabilir. Hani bugünkü açıklamasını biraz öyle okumak lazım. Hani oyuncunun henüz hazır değilim gerekçesi bu dönemde çok makul bir gerekçe. Çünkü yani bir pandemi süreci yaşıyoruz. Hala yaşıyoruz. Doğal olarak da oyuncular çok kısa süre dinlendiler ve tekrar sezon başladı. Yani bu sadece Jose Sosa'nın bence problemi değil, bu Ozan'ın da problemi. Bu ne bileyim işte Galatasaraylı, Beşiktaşlı veya Trabzonsporlu bir başka futbolcunun da problemi. Bu sene futbolcular artık bu durumu yenebilmek için biraz daha ekstra çaba sarf edebilirler. İdeal 8 numara Jose Sosa. Forvet'in arkasında daha ofansif yönlü oyuncu kim dersen orada da bence birinci sırada Mert Hakan, sonrasında da Deniz o rolü oynamaya çalışır diye düşünüyorum.